Alimin uykusu cahilin ibadetinden daha hayırlıdır. Yatağa girmeden önce bilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir sünnetidir. Bugün bir hatırlayalım, bundan sonra da yapmaya çalışalım inşallah. Peygamber Efendimiz yatağa gireceği zaman, yatmayı murad ettiği zaman 3 İhlas, 3 Felak, 3 Nas surelerini okur, sonra avucunun içerisine üfler, onunla vücudunu meshedermiş. Buhari hadisidir. Sonra yatar Peygamber Efendimiz. Bir böyle düşün, bu alimdir, bu alim bir insandır, bunu yapabilen bir insan. Bu adam uyuduğu süre boyunca aldığı her bir nefes tesbihtir onun. Her bir zikri, yatışı, uyuması, sağa sola dönmesi, hele bir de sabah namazına kalkma niyetiyle yattıysa sabaha kadar tabiri caizse uykuda olduğu halde amel defterine görevli melekler sevap yazar bu insanın. İşte bu hadisi şerifi yapmaya, yaşamaya çalışalım. Çocuklarımızı, evlatlarımızı da öğretelim. Yatağa girdiğin zaman, günün yorgunluğunu atacağın zaman mutlaka manevi olarak kendini bir sorguya, suale, hesaba çek. Böyle yat Müslüman, sen Müslümansın. Yarın yapacağın gayrimeşru işleri, yarın yapacağın nane, yiyeceğin naneleri vesaire şunlar bunlar hesap etme. Sen yatağa yatacağın zaman oku, dua et. Yönünü, istikametini kıble tarafına çevir, yüzünü mümkünse yatağını. Dön. Peygamberimiz böyle buyurmuş. Elini başının altına alıp sağ tarafına yatar, diğerini de yan tarafa koyarmış. Ben de böyle yatayım de. Biraz yorulduktan sonra zaten uyku esnasında sağa sola döneceksin. Ama sen yönünü, istikametini belli et. Çünkü biz Müslümanız. Öldüğümüz zaman bile Müslümansak, hani şahitlik istiyoruz ya, Müslüman mıdır? Müslümansa yüzü kıbleye gelecek şekilde yatırırsın. Ama değilse tam ters istikamete yatırırsın ki aradan yıllar sonra mezar açılsa da adamın inancının ne olduğu belli olmuş olur.